Selamünaleyküm. Bugünkü dersimizde Bakara suresinin ilk 5 ayeti olan Elif Lam Mim suresinin tefsirini işleyeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif Lam Mim. Bu harflere hurufu mukatta denir. Bunların herhangi bir mana ifade edip etmediği, ediyorlarsa ne manaya geldikleri hususunda çeşitli görüşler ileri sürülmüştür. Bunları şöylece özetlemek mümkündür. Katade, Mücahit ve İbn Cüreyç'ten bu harflerin Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden biri olduğu rivayet edilmiştir. Mücahit'ten nakledilen diğer bir görüşe göre ise bu harfler Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerinin girişi mahiyetindedir. Allah-u Teala bazı surelere bu harflerle başlamaktadır. Abdurrahman bin Zeyd'den nakledilen bir görüşe göre ise bu harfler başında bulundukları surelerin isimleridir. Süddi ve Şabi'den nakledilen bir görüşe göre de bu harfler Allah-u Teala'nın ismi azamıdırlar. Abdullah bin Abbas ve İkrime'den nakledilen bir görüşe göre ise bu harfler Allah-u Teala'nın kendileriyle yemin ettiği isimlerindendir. Allah-u Teala bunlarla yemin ederek sureyi başlatmaktadır. Bu harfler isim ve fiillerden kısaltılmış mukatta harfleridir. Her birinin kendine göre manası vardır. Birinin manası diğerine benzememektedir. Mesela Elif, Lam, Mim'in manası ben her şeyi en iyi bilen Allah'ım demektir. Burada Elif ben, Lam Allah, Mim iyi bilirim manalarına gelmektedir. Bu görüş Abdullah bin Abbas, Said bin Cübeyr ve Abdullah bin Mesud'dan nakledilmektedir. Yine bir başka görüşe göre de bu harflerin her biri birçok manaya gelmektedir. Rebi bin Enes'ten Elif, Lam, Mim harfleri hakkında şunlar rivayet edilmektedir. Bu harflerden her biri Allah-u Teala'nın isimlerindendir. Birinin baş harfidir. Mesela Elif Allah isminin, Lam Latif isminin, Mim Mecid isminin baş harfleridir. Bu harfler Allah'ın nimetlerini, musibetlerini, bir toplumun ne kadar yaşayacağını ve ecelinin ne zaman geleceğini gösterir. Hz. İsa'dan şunlar rivayet edilmektedir. Şaşarım insanlara ki onlar Allah'ın isimlerini konuşurlar, nimetlerinin içinde yaşarlar. Buna rağmen ona nasıl nankörlük ederler.
Bir kısım alimler ise bu harfler için şunu söylemişlerdir. Her kitabın bir sırrı vardır. Kur'an-ı Kerim'in sırrı da bazı surelerin başında zikredilen bu harflerdir. Yine de en iyi ve doğrusunu bilen Allah'tır. İkinci ayet-i kerimede işte o kitap kendisinde hiç şüphe olmayan ve takva sahiplerine doğru yolu gösteren bir kitaptır. Ey Muhammed! Sana anlatılıp açıkladığım bu Kur'an'ın Allah katından geldiği hususunda hiçbir şüphe yoktur. Bu Kur'an Rablerinin kendilerine emrettiği şeylerde ona itaat ederek ve yasakladığı günahlardan da kaçınarak Allah'tan korkan insanlar için doğru yolu gösteren bir rehberdir. Burada Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinin sadece Allah'tan korkanlara yani takva sahiplerine ait olduğu zikredilmektedir. Çünkü Kur'an müminlerin kalpleri için bir şifa, inkarcılar için de onların gözlerini kör eden bir perdedir. Nitekim diğer ayet-i kerimelerde de Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed! Sen onlara şöyle de. Kur'an iman edenlere bir hidayet rehberi ve şifadır. İman etmeyenlerin ise kulaklarında bir ağırlık vardır. Onların gözleri Kur'an'a karşı kördür. Biz Kur'an'ı iman edenler için bir şifa ve rahmet kaynağı olarak indiriyoruz. Kur'an zalimlerin ise ancak zararını arttırır. Evet, bu Kur'an Allah'ın kafirlere karşı en mükemmel delilidir. Mümin bu Kur'an'la doğru yolu bulur. Bu Kur'an kafirin ise aleyhine bir delildir. Ayet-i kerimede geçen işte o kitap ifadesinden maksat Mücahit, İkrime, Süddi, İbn Cüreyc ve İbn Abbas'a göre bu kitap demektir. Taberi diyor ki nasıl olur da görünmeyen bir şeyi işaret eden ve o anlamına gelen zâlike zamirinin görünene işaret eden ve bu anlama gelen hâze yerine kullanıldığı söylenir diye sorulacak olursa ona cevaben denir ki geçmiş olan ve geçmesi yakın olan bütün şeyler görünür gibi kabul edilir ve ona göre cümleler kullanılır. Mesela bir adam diğer bir kimseye hitap ettiğinde dinleyen kimse ona vallahi o şey söylediğin gibidir, vallahi bu şey söylediğin gibidir diye cevap verir. Böylece geçmiş şeyler hakkında bazen zalike yani o, bazen de haze yani bu zamiri kullanılır. Durum bu ayet-i kerimede de böyledir. Buradaki o zamiri mukatta harflere işaret etmektedir. Buna göre ayetin manası şöyledir.
Ey Muhammed! Şimdi sana zikrettiğim ve açıkladığım bu harflerin kapsadığı manalar kendisinde hiç şüphe olmayan bir kitaptır. Burada harfler biraz önce zikredildiğinden bunlara görünmeyene işaret eden zerlike ile işaret edilmesi caiz olmuştur. Zira zerlike yani geçen haberler için işaret olarak kullanılmaktadır. Bu haberlere göz önünde bulunan haberler gibi muamele yapılır. Ayette geçen kendisinden hiç şüphe olmayan diye tercüme edilen la raybe fih ifadesi Mücahit, Ata, Süddi, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mesud ve Rebi bin Enes tarafından kendisinde şek olmayan diye izah edilmiştir. Yine ayette geçen ve doğru yolu gösteren diye tercüme edilen hüden kelimesi Şabi tarafından sapıklıktan kurtaran şeklinde, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mesud tarafından nur olan şeklinde izah edilmiştir. Birinci izaha göre ayetin manası takva sahiplerini sapıklıktan kurtaran, ikinci görüşe göre ise takva sahipleri için bir nur ve bir aydınlık olan demektir. Taberi diyor ki, eğer denilecek olursa ki Allahu Teala'nın kitabı sadece takva sahipleri için mi bir nurdur ve sadece müminlere mi doğru yolu gösterir? Ona cevaben denilir ki evet, Allah-u Teala'nın kitabı onun vasıflandırdığı gibidir. Şayet o takva sahibi olmayanlar için de bir nur olsa ve mümin olmayanlara da doğru yolu gösterecek olsaydı Allah-u Teala onu takva sahiplerine doğru yolu göstermeye tahsis etmiş olmazdı. Tüm uyarılanlar için böyle olduğunu beyan ederdi. Doğrusu Kur'an sahiplerin, takva sahiplerine doğru yolu gösteren, müminlerin kalplerinde olan hastalıkları tedavi eden bir kitaptır. Kendisini yalanlayanların kulaklarında bir ağırlık, inkar edenlerin gözlerini kör eden bir körlük, kafirlere karşı Allah'ın kesin delilidir. Mümin onunla doğru yolu bulur. Kafir de onunla susturulur. Ayette zikredilen ve takva sahipleri diye tercüme edilen lil müttakin ifadesi Hasan Basri tarafından kendilerine haram kılınanlardan kaçınan ve kendilerine farz kılınanları eda edenler diye izah edilmiştir. Abdullah bin Abbas tarafından da bildikleri hidayeti terk etmeleri halinde Allah'ın kendilerini cezalandırmasından korkanlar ve Allah'ın gönderdiklerini tasdik ettikleri takdirde onun merhametini umanlar şeklinde izah edilmiştir.
Ebu Malik, Abdullah bin Abbas ve Abdullah bin Mesud'dan nakledilen başka bir izaha göre de onlar bu ifadeyi müminler diye izah etmişlerdir. Kelbi tarafından ise büyük günahlardan kaçınanlar şeklinde izah edilmiştir. Dehhak'ın Abdullah bin Abbas'tan rivayetine göre o da bu ifadeyi Allah'a ortak koşmaktan kaçınan ve ona itaat eden müminler şeklinde izah etmiştir. Katade ise müttakilerden maksadın daha sonra gelen ayetlerde gayba iman etme, namazı kılma, kendilerine verilen rızıkları infak etme, sıfatları zikredilen kişiler olduğunu söylemiştir. Taberi bu izahlardan en tercihe şayan olanının takva sahiplerinden maksat Allah'ın yasakladığı şeylerden kaçınan ve Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirerek ona itaat eden kimselerdir diyen görüş olduğunu söylemiş, ayetin genel ifadesinin bunu gerektirdiğini, ayeti takvanın herhangi bir dalına tahsis etmeye dair herhangi bir delil bulunmadığını beyan etmiş ve buradaki takvadan maksadın Allah'a ortak koşmaktan kaçınmak ve nifaktan beri olmak diyenlerin görüşlerinin doğru olmadığını söylemiştir. Bu görüşte olanların nifakı Allah'ın haram kıldığı şeyleri işleme ve farz kıldığı şeyleri yapmama manasına aldıkları takdirde takvayı izahlarının doğru olabileceğini beyan etmiştir. Üçüncü ayet-i kerime o takva sahipleri ki gayba iman ederler, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Onlar gayba iman ederler. Yani gözleriyle görmedikleri cennete, cehenneme, sevaba, günaha, cezaya, mükafata içten inanırlar. Ve Allah'a, meleklere, kitaplara ve peygamberlere iman ederler. Namazı dosdoğru kılarlar. Yani İbn Abbas'ın da dediği gibi o namazı, rükûnu, secdesini, kıraatını ve huşuğunu tam yaparak kendilerine farz kılındığı şekilde hakkıyla eda ederler. İçinde haram bulunmayan helal malların zekatlarını vermeleri ve övgüye layık olan diğer harcamalarda bulunmaları gibi kendilerine rızık olarak verilen şeylerin temiz ve helal olanlarından Allah yolunda harcarlar.
Ayet-i kerimede geçen iman ederler ifadelerinden maksat Abdullah bin Abbas'a göre tasdik ederler demek, Rebi bin Enes'e göre ise korkanlar, Zühri'ye göre ise de amel işleyenler demektir. Taberi diyor ki Araplara göre iman etmenin manası ikrar etmek ve doğrulamak demektir. Bir şeyi sözüyle ikrar edene de mümin denir. Bir sözü ameliyle doğrulayana da mümin denir. Allah için herhangi bir şeyden korkmakta sözle ve amelle tasdik etme anlamına gelen iman kavramının içine girer. İman kelimesi Allah'ı, kitaplarını ve peygamberlerini dil ile ikrar ve bu ikrarı amel ile doğrulamayı birlikte kapsamaktadır. Bu itibarla ayet-i kerimeyi gayba iman ettiklerini kalpleriyle tasdik ve dilleriyle ikrar eden ve amelleriyle doğrulayanlar şeklinde izah etmek daha evladır. Zira Allahü Teala burada iman kelimesini özel bir kavramla sınırlamayıp genel bir şekilde zikretmiştir. Ayet-i kerimede geçen gayb kelimesinden maksat Said bin Cübeyr'in Abdullah bin Abbas'tan rivayet ettiğine göre Allah katından gelenler demektir. Ebu Salih'in İbn Abbas'tan, Süddi'nin Ebu Malik'ten, Mürre'nin İbn Mesud'dan rivayet ettiklerine göre gayb kelimesinden maksat cennet ve cehennem gibi kulların gözleriyle göremedikleri şeyler demektir. Katade de bu görüştedir. Asım'ın Zir bin Hübeyş'ten naklettiğine göre gaybden maksat Kur'an demektir. Rebi bin Enes'e göre ise gaybe iman etme Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, ahiret gününe, cennete, cehenneme, Allah'ın huzuruna çıkmaya ve öldükten sonra dirilmeye iman etmek demektir. Müfessirler bu ve bundan önceki ayetlerin sıfatlarını zikrettiği kişilerden kimleri kastettiği hakkında farklı görüşler zikretmişlerdir. Başka bir kısım alimler ise bu surenin baş tarafındaki ayette zikredilen müminler ifadesine ehli kitap olsun veya olmasın bütün müminlerin girdiğini söylemişlerdir. Bunlar cennet, cehennem, öldükten sonra dirilme gibi gaybi hususlara iman etme ifadesine Resulullah'a bütün indirilenler ve ondan önceki indirilenler girmediğinden dolayı bunları beyan eden ayetin ayrıca zikredilmesine ihtiyaç olduğunu, bu nedenle zikredildiğini yoksa müminleri iki sınıfa ayırma maksadıyla zikredilmediğini söylemişlerdir. Müminler Rablerini razı edecekleri bütün fiil ve davranışları bilmelidirler ki onların hepsini yaparak Rablerini razı etsinler.
Bu nedenle gayba iman etme yanında Resulullah'a indirilenlere ve ondan öncekilere indirilenlere iman etme ve diğer sıfatların hepsi zikredilmiştir. Bu görüş Mücahit ve Rebi bin Enes'ten rivayet edilmektedir. Mücahid'in şöyle dediği nakledilmektedir. Bakara suresinin başındaki 4 ayet müminlerin sıfatları hakkında, 2 ayet kafirlerin sıfatları hakkında, 13 ayet ise münafıkların sıfatları hakkındadır. Rebi bin Enes'ten de buna benzer bir rivayet nakledilmektedir. Taberi bu görüşlerden 4 ayetin iki sınıfı mümini beyan ettiğini söyleyen daha doğru olduğunu söylemiştir. Zira bu görüşte olanların beyan ettikleri deliller kuvvetlidir. Yine ayette zikredilen ve dosdoğru kılarlar diye tercüme edilen yukimüne ifadesinden maksat namazı bütün erkanıyla mükemmel bir şekilde kılanlar demektir. Abdullah bin Abbas bu ifadeden maksat rükû, secdesi, kıraatı ve huşu tam olarak yerine getirmek, namazda kişinin kendisini tamamen namaza vermiş olması demektir diye izah etmiştir. Burada zikredilen namazdan maksat farz namazlardır. Bu kelimenin lügat manası ise dua etmektir. Taberi diyor ki, kanaatimce namazın dua anlamına gelen salat kelimesiyle ifade edilmesinin sebebi dua edenin duasıyla Rabbinden dileklerinin karşılanmasını istediği gibi namaz kılanın da ibadetiyle Rabbinden dilediklerini kabul etmesini istemesidir. Ayette geçen kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar ifadesinden maksat Abdullah bin Abbas'a göre Allah'ın kendilerine farz kıldığı zekat vermeleri ve bunun sevabını Allah'tan beklemeleridir. Ebu Malik, Abdullah bin Mesud ve Abdullah bin Abbas'tan nakledilen diğer bir görüşe göre bu ifadeden maksat zekat ayeti inmeden önce kişinin aile fertlerine harcadığı nafakalardır. Taberi ayeti umumi manada anlamının ve buradaki harcamadan maksadın insanların mallarında gerekli olan bütün harcamalar olduğunu söylemenin daha doğru olacağını, bu ifadeye zekat ve nafaka gibi bütün mali yükümlülüklerin de gireceğini söylemiştir. Dördüncü ayet-i kerimede onlar sana indirilene ve senden önce indirilenlere iman ederler. Ahirete de kesinlikle onlar inanırlar.
Onlar senin Allah'tan getirdiğini ve senden önceki peygamberlerin Allah'tan getirdiklerini tasdik ederler. O peygamberler arasında fark gözetmezler ve Allah'tan getirdiklerini tasdik ederler. Onları inkar etmezler. Onlar bu dünya hayatından sonra gelen ahirete ve ahirette gerçekleşecek olan tekrar dirilme ve ortaya çıkma, sevabe ve cezaya, hesaba çekilmeye, amellerin ölçülüp tartılmasına kesin olarak iman ederler. Bunları inkar eden müşrikler gibi olmazlar. Allah Teala bu ayet-i kerime ile dolaylı yolla ehli kitabın Resulullah'a ve Kur'an'a iman etmeyen kafirlerini kınamaktadır. Çünkü onlar Resulullah'a ve Kur'an'a iman etmedikleri halde Resulullah'tan önce indirilen kitaplara iman etmekle kurtulmuş olabileceklerini, kendilerinin hidayette olduklarını ve cennette ancak Yahudi ve Hristiyanların olanların girebileceklerini iddia etmişlerdir. Allah Teala Bakara suresinin başında onların iddialarını yalanlamış ve kullarına bildirmiştir ki bu Kur'an hem Muhammed'e ve onun getirdiklerine hem de ondan önce gelen peygamberlerin getirdiklerine iman edenlere rehberdir. Sadece geçmiş dinlere iman edenlere rehber değildir. Kıyamet gününe ahiret günü denmesinin sebebi onun dünya hayatından sonra gelmesidir. Veya ahiretin varlıklar yaratıldıktan sonra gerçekleşecek olmasıdır. 5. ayet-i kerimede işte Rablerinin doğru yolunda olanlar bunlardır. Kurtuluşa erenler de bunlardır. Gayba iman ederler ve Muhammed'e indirilene ve ondan önceki peygamberlere indirilenlere iman ederler. İşte onlar Rablerinden verilen bir nur, bir istikamet ve açık bir delil üzerindedirler. Kurtuluşa erenler de bunlardandır. Bunlar yaptıkları ameller karşılığında diledikleri kurtuluşun ve cennete ebedi olarak kalışın şuuru içinde olanlardır. Ayette zikredilen Rablerinin gösterdiği doğru yolda olanlardan maksat Ebu Malik, İbn Abbas ve İbn Mesud'a göre gayba iman eden takva sahibi müminler ve Resulullah'a ve ondan önceki peygamberlere iman eden müminlerdir. Bunların hepsi hidayet üzere olmakla ve kurtuluşa erecek olmakla sıfatlandırmışlardır. Diğer bir kısım müfessirlere göre doğru yolda olanlardan maksat gayba iman etmek, Resulullah'a ve ondan önceki peygamberlere indirilenlere iman etmekle sınıflandırılan takva sahipleridir. Başka bir kısım alimlere göre ise doğru yolda Olanlardan maksat hem Resulullah'a indirilenlere hem de ondan önceki peygamberlere indirilenlere iman eden ehli kitaptır. Bunlar hidayet üzere olmakla ve kurtuluşa ermekle sınıflandırılmışlardır. Taberi bu görüşlerden birinci görüşün daha tercihe şayan olduğunu, zira ayet-i kerimede hidayet üzere olma sıfatının müminlerden ehli kitap olan veya olmayan herhangi birine tahsis edildiğine dair bir işaret bulunmadığını, ayrıca amelleriyle elde edecekleri mükafatlarda eşit olan müminlerden bir sınıfın özel bir mükafatla ödüllendirilmelerinin Allah'ın adaletine ters düşeceğini söylemiştir. Ayette zikredilen kurtuluşa erenler de bunlardır ifadesi Abdullah bin Abbas tarafından şöyle izah edilmiştir. İşte istediklerine kavuşanlar ve şerrinden korkarak kaçtıkları şeylerden kurtulanlar bunlardır. Yani işledikleri amelleriyle ve iman etmeleriyle Allah'tan istedikleri sevaplara ve cennetlerde ebedi kalmaya ulaşanlar da bunlardır. Ve Allah'ın düşmanları için hazırladığı cezalardan kurtulanlar da bunlardır. Evet, Elif Lam Mim suresinin tefsiri bu şekildeydi. Allah bizi de hidayete ulaşanlardan eylesin. Öğrendiklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah diyerek bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Selametle kalın.